Sayın seyirciler, Cuma günü önemli bir eylem gerçekleşecek. 4 Aralık'ta eczacılar eylemde. Eczaneler kapalı. Nöbetçi eczaneler dışında o gün hiçbir eczane açık olmayacak. AKP'nin ilaç fiyatlandırması kararnamesiyle eczacıların yarısı kapanma tehdidiyle karşı karşıya. Eczanelerimizin kapanmasına seyirci kalmayacağız diyen eczacı odaları bugün yurt çapında eş zamanlı açıklamalar yaptılar. Eczacılar 4 Aralık'taki eylemin sadece bir günlük uyarı olduğunu, eylemlerin devamının geleceğini açıkladılar.
Teker teker kapatmaktansa 4 Aralık günü hep birlikte eczanelerimizi kapatacağız.
4 Aralık'tan sonra eczaneler birer birer kapanacak. Sebebi ise AKP'nin ilaç fiyatlandırması ilgili kararı. Eczacılar o gün ilginç, bir o kadar da etkili bir eylem yapacak. O gün Türkiye'de bir tane bile açık eczane kalmayacak. Siz siz olun, önleminizi şimdiden alın.
Sizlerin aracılığıyla hastaları
Önümüzdeki süreçte bu eczanelerin büyük bir bölümü zorunlu olarak kepenk indirecektir. Eczanelerimizin teker teker kapanmasına seyirci kalmayacağız.
AKP hükümetinin sağlıkta dönüşüm projesine ve uygulamaya koyduğu yeni tasarruf tedbirlerine karşı eczacılar 4 Aralık'ta eyleme hazırlanıyorlar. İzmirli eczacılara da eylemi ve hükümetin politikalarını sorduk. Efendim geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eczacılar 4 Aralık'ta eyleme hazırlanıyor. Destekliyor musunuz onları?
Evet, destekliyorum. Çünkü bu sorun hepimizin sorunu yani. O eczacıların sorunları, ticari kaygıları arttığı zaman bizim de sorunlarımız, hastaların da sorunları artar.
İlaç fiyatlarını düşürerek eczanelerimizi kısıtlamaya çalışıyorlar. Böyle giderse Türkiye'de yaklaşık 7.000 civarında eczane kapanmış olacak. Bu da çok büyük bir kayıptır ve eczanede çalışan birçok arkadaşının işsiz kalacak anlamına geliyor. Yani böyle bir çalışmayla devlet bu arkadaşlarımıza bakabilecek mi? Onlara yardımcı olabilecek mi? Zannetmiyorum olabileceğini. Bayağı bir işsiz arkadaşımız kalacak.
Sağlık sektöründe ecza depolarını, ilaç dağıtımını ve hastaneleri ellerinde bulunduran yatırımcılardan biri de Cüneyt Zapsu sayın seyirciler. BİM marketlerinin sahibi ve fındık kralı olarak anılan Zapsu şimdi de ilaç kralı olma yolunda. Peki nedir bu süreç diye merak edenler için Zapsu gerçeğini getiriyoruz ekranlarınıza.
Cüneyt Zapsu 2005 yılında Türkiye'de açtığı For 2008 yılına gelindiğinde bu mağazaların sayısı 200'ü buldu. Zapsu'nun bu yatırımları boşuna yapmadığı kesin. Çünkü yurt dışında Drugstore adı verilen mağaza zincirlerinin kuruluşunun asıl amacı ilaç satışına yönelik. Bu konuda Türkiye'de yatırımlarının nedeni de netleşiyor. Eğer bu yasa tasarısı yürürlüğe girerse ilaçlar marketlerde satılmaya başlanacak. Elbette ki bu durumdan ilk etapta karlı çıkan kişi de Cüneyt Zapsu olacak. Çünkü zincir eczane modelinin Türkiye'deki tek örneği şimdilik For You mağazaları.
Peki Cüneyt Zapsu kimdir? Araştırmacı yazar Erol Bilbilik, Amerika Perestler adlı son kitabında şunları anlatıyor. Başbakan Erdoğan danışmanı Cüneyt Zapsu ve AKP Genel Başkan Yardımcısı Şaban Dişli'yi Mayıs 2006'da Washington'a gönderdi. Zapsu bu ziyaretinde Dişli ile birlikte Amerikan Girişim Enstitüsü'nde bir toplantıya katıldı. Bu toplantıda Başbakan Erdoğan'ı kullanın, üzerine sifon çekmeyin dedi ve Amerikan yöneticilerine adeta yalvardı. Gerçekte böyle bir görevi Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı'nın yapması gerekirken neden? Çünkü Zapsu, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'deki ikinci kanal diplomasisinin kilit adamıydı. Erdoğan'ı Türkiye Başbakanlığı için Amerika'ya öneren de oydu. 3 Kasım seçimlerinin ardından meclis dışında kalmış olan Erdoğan'ı Beyaz Saray'a Zapsu tanıtmıştı. Hatta Erdoğan'ı Türk Büyükelçinin alınmadığı bir odada Başkan Bush'la baş başa görüştürmüştü. Erdoğan ilerleyen yıllarda Haziran 2005 ve Ekim 2006'da Bush'la yaptığı görüşmelerinde Büyük Ortadoğu Projesi'nde görev üstlenmeye hazır olduğunu söyledi.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
15 Şubat 2004'te Kanal D'de, 21 Şubat 2006'da AKP grup konuşmasında, 4 Mart 2006'da AKP Bayrampaşa İlçe Kongresi'nde, 30 Mayıs 2006'da yine AKP grup konuşmasında ve 27 Temmuz 2006'da CNN'de Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanı olduğunu itiraf etti.
Yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir.
Erdoğan'ın Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanlığını kabulünün arkasında sağ kolu olan danışmanı Cüneyt Zapsu'nun önemli katkısı bulunmaktadır. Dolayısıyla Zapsu eş başkanlık görevini Erdoğan'la paylaşmaktadır.